Selamlar Ali. Bugün Forge Domain Cleric'i inceliyoruz. Birinci seviyeden itibaren yeni bir karakter yapacağız. Şimdi Forge Domain Cleric tabii ki de anlayacağınız üzere metal işleriyle uğraşan, armor yapan, kılıç yapan, bunlarla ilgilenen veya benzeri şekilde kendini geliştirmeye çalışan bir arkadaş. Böyle şeyler söyleyince aklıma benim bir tane ırk geliyor. O da Dwarf. O yüzden bugünkü yapacağım karakter Dwarf olacak. Ama önce Forge Domain'in özelliklerine bakalım. Şimdi birinci seviyede domain büyüleri Bonus Proficiency ve Blessing of the Forge veriyor bize. Domain büyülerinden Identify veriyor. Normalde Cleric olarak Identify'e ulaşamıyorsunuz. Bu sizin bir magic item bulduğunuzda onun ne olduğunu anlamanızı sağlıyor. Dolayısıyla çok işe yarayacak. Searing Smite, hadi neyse. Heat Metal veriyor size arkadaşlar. Üçüncü seviyeye geldiğinizde bir cleric olarak hasar büyüsü çıkartmak ve karşınızdaki kişiye dezavantaj vermek için kullanabileceğiniz en güzel büyülerden bir tanesi. Normalde Druid büyüsü, Bard ve Artificer büyüsü. iki D sekiz Fire Damage vuruyorsunuz. Diyelim ki karşınızdaki kişinin kılıcını seçtiniz veya armorunu seçtiniz. Tuttuğu sürece veya giydiği sürece Fire Damage vuruyorsunuz. Üstüne bir de hala tutuyorsa veya giyiniyorsa dezavantajla hareket ediyor bu arkadaş. Bunun gibi Elemental Weapon, Protection from Energy, Fabricate büyüsü var. Fabricate büyüsünü Critical Role izlediyseniz ikinci sezonda Caleb çok güzel kullanıyordu. Wall of Fire var. Bu da yine bizim listemize ekleniyor. Animate Objects ve Creation var. Gördüğünüz gibi hep bir şeyler yaratmaya, onları değiştirmeye yönelik ve Creation da benim sevdiğim güzel bir büyü. Burada bazı yaratabileceğiniz şeyler var. Onu da detaylı bir şekilde daha sonraki bölümlerde inceleyeceğiz. Size bonus proficiency veriyor arkadaşlar Forge Domain Cleric. Şimdi Heavy Armor ve Smith Tools'ta proficiency veriyor size şimdi. Heavy Armor giymek için normal şartlarda istediği strength requirement'ını, yani güç requirement'ını karşılamanız lazım. on üç on beş gibi. Ama biz Dwarf olduğumuz için Dwarf karakter ırkına baktığımızda burada hızınız yirmi beş feet zaten ve hızınız Heavy Armor giyerek asla azalamaz diyor. Zaten proficient olduğumuz için geriye kalan şeylerden de etkilenmiyoruz. Dolayısıyla bizim strength'e herhangi bir şey koymamıza gerek yok. Ama siz Dwarf yapmak istemiyorsanız o zaman S T R'nizi yüksek yapmanız lazım. Bir weapon'ı ya da armor'u etkileyebiliyorsun. Long rest'inin sonunda büyülü olmayan bir suit of armor'a ya da simple ya da bir martial weapon'a, yani bir silaha dokunuyorsun. Bir sonraki long rest'ine kadar ya da sen ölene kadar bu obje artık artı bire dönüşüyor. Eğer ki armorsa artı bir A C, eğer ki silahsa artı bir silaha dönüşüyor. Bunu sizin kendinizin kullanacağını zannetmiyorum. Eğer ki grubunuzda light armor giyen bir warlock'unuz falan varsa onunkini yapabilirsiniz armorun artması için. Veya ön savaşlarda savaşmaya devam eden bir fighter'ınız, paladininiz varsa onlara verebilirsiniz bunu. Veya uzaktan ok atan bir arkadaşınız varsa ranger, fighter vesaire gibi onların okunu artı bir yapabilirsiniz.
Bunu kullandıktan sonra long rest bitirmeniz gerekiyor. Tekrardan yeniden kullanmak için. Yani sadece long restler arasında bir armor'u ya da bir silahı artı bir yapabiliyorsunuz. Üstüne üstlük ikinci seviyeye geldiniz. Sizin için en büyük düşman Rust Monster dediğimiz yaratıklar var. Onlara vurdukça kılıcınız gidiyor, mahvoluyor. Veya size vurdukça armor'u gidiyor vesaire. Bu tarz yaratıklarla bolca savaşma ihtimaliniz var. Çünkü genelde bunlar madenleri falan basıyorlar. Oradaki metalleri falan yemek için. Şimdi burada size demiş ki siz ikinci seviyede Artisan's Blessing diye bir Channel Divinity alıyorsunuz. Bununla Create Simple Items, basit itemları yaratabiliyorsunuz. Büyülü olmayan bir şekilde basit item yaratıyorsunuz. Diyor ki size bir saat süren bir ritüel yapıyorsun. Sonrasında bir metalden Simple Martial Weapon, Suit of Armor veya on tane ammunition yapabiliyorsun diyor. Zannetmiyorum ki oyununuzda kaç tane ok attığınızı say- sayılsın. Yani eğer sayıyorsanız okey, bunu hani yapacaksınız tabii ama Set of Tools yapabiliyorsunuz. Veya Another Metal Object, Equipment kısmında bunlara bakabilirsin demiş bizim için. Şimdi biz tools yapabiliyorsak, herhangi bir Smith Tools vesaire yapabiliyorsak zaten bu bizim için çok avantajlı olacak. Çünkü zaten Smith Tools'ta proficient'ız veya benim seçtiğim diğer işte Wood Carver's Tools gibi şeylerde yapabiliyorsunuz. Kaybolmuştur. Bu özelliğinizi kullanarak yeniden yaparsınız. Birisinin armoru gitmiştir. Bu özelliğinizi kullanarak yeniden yaparsınız. Peki bunun sınırı ne? Bunun sınırı yaptığınız şeyin yüz altının altında olması gerekiyor. Ayrıca bu yaptığınız şeyin değeri kadar başka bir metali veya altını buraya koymanız gerekiyor. Yani diyelim ki siz bunun üstüne çalışacaksınız. Tabii ki de böyle büyülü bir şekilde ritüel yapmak yerine bence elinizdeki çekiçle bam güm vurarak işte örsün üstüne koyup bir ateşin içinde döverek falan bir sahne anlatmak daha iyi olabilir. Tabii bu size kalmış bir şey. Sonrasında koyduğunuz şeyler hem sizin büyünüzle ve enerjinizle ve yeteneğinizle yaratmak istediğiniz şeye dönüşüyor. Bununla birlikte diyor ki The ritual can duplicate, yani bir şeyi, non-magical item'ı, metal taşıyan bir non-magical item'ı, mesela anahtar gibi kopyalayabilirsin diyor. Ama bunu yapmak için ritüel boyunca bu anahtarı tutman gerekiyor diyor. Yani diyelim ki rogue'unuz bir yere girdi, anahtar çaldı, anahtarı size getirdi. Siz o anahtarın değerinde işte biraz metaliniz var elinizde. Tak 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 bir ritüelle yaptınız. Artık o anahtardan sizde var. Sonra rogue geri gitti, onu koydu. Kimse ondan şüphelenmeyecek. Artık sizde de kasanın anahtarı olacak ya da girdiğiniz yerin neyse. Böylece biraz cleric'e ters ama bunu bile yapabilirsiniz. Soul of the Forge özelliği bambaşka bir şey getiriyor size. Artık Fire damage'e karşı resistance oluyorsunuz. Ben Dwarf seçtiğim için zaten Poison damage'e karşı resistance'ım. Bir de Fire veriyor. Üstüne bir de Heavy Armor giydiğim zaman artı bir bonus A C veriyor bana zaten. Bir de eğer ki armor'u kendinizde kullanıyorsanız o zaman zaten artı iki A C'niz olmuş gibi olacak burada. Bu harika bir şey olacak. Armorunuz çok yüksek olacak. Bir de üstüne kalkan taşıyorsanız oradan da artı A C'niz gelecek. Birilerinin size vurması çok zor olacak gerçekten. Divine Strike sekizinci seviyeye geldiğiniz zaman sizin weapon ataklarınız alevli bir şekilde güçleniyor ve turlarınızda bir defa birisine weapon atak ile vurduğunuz zaman ekstradan bir D sekiz fire hasar veriyorsunuz. Bu iki D sekizde de yükseliyor. Bunu tabii ki de taşra kurallarına göre eğer isterseniz Cantriplerinize Wisdom Modifier ekleyecek şekilde çevirebilirsiniz. Saint of Forge and Fire. Eğer ki on yedinci seviyeye kadar oynadıysanız ve buraya geldiyseniz size verdiği özellik Fire damage'e karşı immune oluyorsunuz. İsterseniz lavın içinde yürümeye başlayabilirsiniz şu anda. Heavy Armor giydiğiniz zaman Bludgeoning, Piercing, Slashing damage'e karşı resistance oluyorsunuz otomatik olarak. Bu çok güçlü değil. Barbar zaten Rage'e girdiğinde bunu direkt alabiliyor aslında. Ama siz zaten bir Forge Cleric olduğunuz için itemları, grubun itemlarını kendiniz yapmak isteyeceksiniz. Yani Dungeon Master'a konu diyeceksin ki abi gruba kılıç falan vereceksen verme. Kılıcın parçalarını ver, ben yapacağım onu. Grubun içinde dinamiğimiz olsun. Veya gruba bir armor vereceksen direkt armoru verme. Bizi bir madene sok işte mesela. Orada onun blueprint'i falan olsun, işte şemaları falan olsun. Ben orada onu yapayım. Bana destek olsunlar. Beraber daha güzel bir e, anı olur yani. Çok güzel olur. Karakteri ben böyle oynamak istiyorum diye söylerseniz Dungeon Master'ınız da zaten mutlu olacaktır diye düşünüyorum ben. Şimdi benim yaptığım karakter Kargrim Steelbeard ve kendisi tabii ki de Hill Dwarf. Hill Dwarf da burada Dwarven Resilience sayesinde Poison Damage'e karşı Resistance ve Poison'a karşı Saving Throw'da avantaj veriyor. Combat Training sayesinde bize bazı Battle Axe vesaire veriyor. Tool olarak ben Brewer's Supply seçtim. Çünkü ben karakterimin madenle ilgilenmediği zamanlarında, boş zamanlarında ve demircilik yapmadığı zamanlarında bira yaptığını hayal ediyorum. Mesela biraları yapar, at arabasına koyarsınız, işte birkaç gün sonra onları e, roleplay olarak oynarsınız vesaire. Stone Cunning özelliğimiz sayesinde taş işçiliğini biliyoruz. Dwarven Toughness sayesinde H P'miz bir artıyor. Her bir level'da H P'miz bir artıyor. Şimdi class olarak sekiz level yaptım Cleric'i çünkü daha fazla yüksek level henüz oynayamadım ben. Dördüncü seviyeye geldiğim zaman Cleric'i zaten bildiğimizi farz ediyoruz. Dördüncü seviyeye geldiğim zaman ben Chef feat'ini seçtim arkadaşlar. Çünkü ability score'larda ben Wisdom'u on beş olarak bırakmıştım. Dördüncü seviyede Chef'i seçtim ve Wisdom'u arttırdığım için burada on altıya getirebileceğim. Ve buna ek olarak bana Cook's Utensils veriyor. Benim zaten Brewer Supply'ım var. Diyor ki short rest boyunca özel bir şeyler yapabilirsin. Tabii ki de bir dwarf olduğum için bira yapacağım arkadaşlar. dört artı proficiency bonusum kadar, yani şu anda proficiency bonusum iki olduğu için altı kişiye yetecek kadar yiyecek yapabiliyormuşum. Bunun sonunda short rest sırasında hit dice harcarlarsa ekstradan bir d sekiz daha harcayacaklar. Short rest sonunda eğer ki hit dice harcayıp canlarını yükseltirlerse benim onlara hazırladığım şey sayesinde, içecek sayesinde bir d sekiz hit point daha kazanacaklar. Ayrıca buna ek olarak long rest bitirdiğim zaman tekrar yeniden bir şeyler yapabiliyorum. Bu yaptığım şey belki daha uzun gidecek bir şey olabilir veya belki yiyecek falan seçebilirsiniz artık grubunuzdaki dinamiğe bağlı olarak. Ayrıca long rest bitirdikten sonra yeniden yapabiliyorsunuz. Fakat bu yaptığınız treats'ler sekiz saat sürüyor. sekiz saat boyunca birisi bonus action'ı kullanarak bunu yiyebiliyor. Yani siz long restinizin sonunda arkadaşlarınıza Hazırladınız yiyeceğini, içeceğini. Tık verdiniz. Hem bir D sekiz can alıyorlar hem de sizin proficiency bonusunuz kadar temp H P alıyorlar. Şu anda sizin proficiency bonusunuz bu level'da iki ama önümüzdeki level'da beşinci seviyede itibaren üç olacak. üç olduğu zaman siz herkese ekstra üç heal basmış gibi olacaksınız. Grubunuz kaç kişiyse altı kişiye verebiliyorsunuz bunu. Yani siz on sekiz can basmış gibi olacaksınız. Cleric'siniz zaten. Önceden can basmış olacaksınız. Dolayısıyla Chef feat'i burada Chef Kiss. Çok güzel bir feat olacak bizim için. Wisdom'u da arttırıyor zaten mis gibi. Aynı zamanda sekizinci seviyede Wisdom'umu arttırdım. Buradan Ability'ye baktığınız zaman Wisdom'um yirmi oluyor. Nasıl oluyor? Buradaki Dwarf'un verdiği iki var ya. Bu ikiyi de ekledim ben ona. Dolayısıyla Wisdom'u yirmi yapmış oldum. Diğer verdiği biri de Constitution'a ekledim. Çünkü canımın fazla olmasını istiyorum. Böylece Constitution on altı olmuş oldu. Zaten Heavy Armor giyiyorum. En çok arttırılan Saving Throw Dexterity olduğu için Dexterity'yi on dört bıraktım. Ve karizma önemli çünkü Cleric giderse, birisi onu kontrol ederse, onu banishlerse vesaire karizma saving throw attırılan zarlarda başarılı olmak istiyorum. O yüzden karizmamı on yaptım. S T R ve Intelligence benim, benim için bir önemi yok. Karakter bu şekilde oldu. Şu anda yetmiş beş canı olan bir cleric oldum ve daha sekiz level'ım arkadaşlar. Kargrim Steelbeard. Harika bir cleric oldu. Bu A C'ye bakmayın. Heavy Armor giymediğim için A C bu şekilde gözüküyor. Ama şimdi ben size hemen Heavy Armor'lu halini göstereyim. Şimdi eğer ki siz armorunuzu giyer Heavy Armor ve elinize bir kalkan alırsanız o zaman on sekiz A C'niz olacak. Ve Soul of the Forge özelliği altıncı seviyede aktif olduğunda on dokuz A C'niz olacak. Üstüne bir de eğer ki diyorsanız ki ben yirmi A C istiyorum, düz hesap olsun. O zaman şuradaki özelliğinizi, Blessing of the Forge özelliğinizi kullanarak A C'nizi yirmiye yükseltebilirsiniz. Ben bu karakterin sevdiğim başka bir özelliği de şu oldu. Proficiency'lerine baktığınız zaman tool'larda Brewer Supply, Cook's Utensil, Smith Tools, Woodcarver's Tools. Yani elinden her şey gelen bir adam oldu bu arkadaş. Hem bira yapabiliyor, yemek yapabiliyor, demir işçiliği ve Woodcarvers küçük böyle el işçiliği de var yani. O kocaman kalın kalın eller olmasına rağmen. Belki değiştirebilirsiniz tabii, size kalmış. Dil olarak Draconic seçtim çünkü birçok magic item Draconic olduğu için benim dünyamda en azından. Onu seçtim. Gene Dungeon Master'ınıza sorarsınız. Senin dünyanda belki başkadır yani. Ve Dwarvish zaten biliyor. Özetle güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Tabii ki Cleric'lerin asıl gücü spellcasting'lerinde. Yani seçtiğiniz büyüler sizi çok fazla etkileyecek. Bu büyülerle ilgili tartışmak istiyorsanız aşağıda Discord linki var. Gelip oradan hem Dungeon Master yardım kanalından hem de genel sohbet kanalından istiyorsanız, oyuncuysanız genel sohbet kanalından gelip sorabilirsiniz. Bu videoları erken izlemek istiyorsanız da aşağıda Patreon linki var. Hem bana destek olabilirsiniz hem erkenden videoları görebilirsiniz. Eğer ki ilham verdiysem size veya bu karakteri oynarsanız lütfen yorum yapmayı unutmayın. Bir hatam varsa da bunu yorum olarak belirtmenizi isterim ki insanlar aşağıya okuyup görsünler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.